Herkese merhaba, ben Oğuz Akyıldız. YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Evet, geleceği tahmin etmenin en iyi yolu nedir sizce? Hiç düşündünüz mü bunu? Tabii akla bir sürü teknik gelebilir. Bunun içine falcıya gitmek ya da işte ne bileyim böyle bir takım bağlantıları olan insanlar olabiliyor. Ve gerçekten de çok ilgi çekiyorlar. Çok talep görüyorlar bu tip insanlar. Ama tabii burada asıl vurgulanması gereken şey şu. Neden biz bu kadar geleceği bilmeye meraklıyız? Yani gelecek belli olduğunda ne olacak? Kendimizi iyi mi hissedeceğiz? Yani kötü bir gelecek olduğunu bilmek bile bize iyi mi gelecek? Evet öyle. Ne yazık ki insanın böyle bir yapısı var. Yani yeter ki bilsin. O belirli alan deniyor ya, işte o güvenli alan aslında belirli alan. Belirli olan bir şey insanı güvende hissettiriyor. O yüzden de bilmek istiyor. İnsan her şeyi bilmek istiyor. Bilgi gereğinden çok daha fazla değerli günümüzde. Bilim çok ön planda. Bilim tabii ki gerekli. Bilgi de tabii önemli. Ben tersini söylemeye falan çalışmıyorum. Sadece bunun limitlerini, sınırlarını, neye kadir olup neye olmadığını farkına varmalı artık insan. Evet, insan geleceği bilmek istiyor çünkü geleceğinin güvence altında olduğunu bilmek ona bugünü rahat yaşamasının sırrını ortaya çıkartıyor diyebiliriz belki. Ama bir taraftan da geleceğin belli olması insanı ihtimallerden uzaklaştırıyor. Çünkü belli gelecek. Başka bir ihtimal yok. Oysa işte anda kalmak denen konseptte gelecek tamamen sonsuz ihtimaller içerisinde o anda kendi bilincinizle yarattığınızın önünüzde şekil bulması. Peki diyelim ki gerçekten geleceği bilmek, geleceği tahmin etmek çok önemli ve bunun bir yolu olsaydı ne olurdu sorusunun cevabını arıyoruz. Ben size söyleyeyim. Geleceği tahmin etmenin en iyi yolu geleceği yaratmaktır. Yani bilirsiniz geleceğinizin ne olması istediğinizi ve onu yaratırsınız. O zaman işte tahmin etmeye de gerek kalmaz. Eğer amaç bilmekse. Zaten orada konu o zaten. Biz bilmediğimiz için biri bize söylesin. Bu bir kahin de olsa, bir falcı da olsa onu bilmek insandaki bir boşluğu doldurup onu iyi hissettireceğini sanıyor ama bu yaşanmış bir hayatı temsil etmiyor aslında. Burada vurgulamaya çalıştığım şey şu. İnsanlar kendi geleceklerinin nasıl olmasını istediklerini bilmedikleri için bütün bu arayış içerisine giriyorlar. Geleceği tahmin etmeye, geleceği güvence altına alma. Oysa geleceği kendi yaratabileceğinin bilgisine, gücüne sahip olduğunu bilen biri Onu yaratır. Ve buradaki önemli konu da o zaman şu hale gelir. Ben gelecekten ne bekliyorum? Ben bu yaşamdan ne bekliyorum? Bu yaşam benden ne bekliyor? Neden gelmiş olabilirim ben bu yaşama? Neden gelmeyi seçmişim? Bunların hiçbiri tesadüf değil. Hepimizin bir görevi var. Bir dolduracağımız puzzle'da bir boşluk var. Başka kimsenin dolduramayacağı. Bunların farkına varmak çok önemli. Bunların farkına vardıktan sonra da nasıl bir gelecek istiyorum sorusunun cevabı çok önemli. İnsan artık geçmişle didişmeyi bırakmalı. Çünkü bütün bu gelecek korkularının, geleceği güvence altına alma çabalarının altında aslında geleceğin geçmiş gibi ızdırap dolu geçeceği bilinçaltı inanışı var. Çünkü tek bildiğimiz geçmiş ve zihin de geçmişi geleceğe projekte etmekten başka bir işe yaramayan bir makina. Dolayısıyla insan da bir bakıma haklı, yani geçmiş böyleyse gelecekten ne beklersin ki deyip onu daha iyi yapmaya yönelik bir güvence arayışına giriyor ve bütün hayatında bu güvence arayışında geçiriyor. Ne yazık ki kendi varlığının, kendi kutsal ulvi görevinin farkına varmadan. İnsan artık bir şekilde geçmişi değiştiremeyeceğinin farkına varmalı. Çünkü bu aslında hani felsefi bir kavramdan da ziyade bilimsel bir gerçek. Geçmiş değiştirilemez. Olan olmuştur, bitmiştir. Hatıralardır onlar. Hafızaya kaydolmuş anılardır. Başka da bir şey de değildir. Elimize değiştirebileceğimiz tek bir şey vardır. O da gelecek. Ve gelecek de aslında bugünkü bilincimizle yaratabileceğimiz bir olgu. Yani ben şimdi şu andaki bilincimle ancak geleceği yaratabilirim. Nasıl yaratabilirim? Geleceğin hayalini kurarak, onu görselleştirerek, onu vizyalize ederek geleceği yaratmaya başlayabilirim. Bunun da başka bir yolu yoktur. Ve bu size hiç de hafife alınabilecek bir şey gibi gelmesin. Bu insanın en büyük gücüdür belki de. Hayal etme gücü. Nasıl ki her şeyi hayal ederek biz bu dünyayı yarattık. Nasıl ki aslında her yaratımın altında bir hayal var. Hayal kurma gücünün tetiklenmesi var. Bunu biz geleceğe uygulayarak ancak geleceğimizi kurmaya bugünkü bilincimizle şimdi şu anda başlayabiliriz. İnsanların çoğu hayal kurmaktan korkuyor. Bunun altında tabii kendilerine göre çok haklı sebepler var. Çünkü birçoğumuz çocukluk yaşlarında değersizlik duygularıyla yeterince değer görmeden ve yetersizlik yine keza bu iki konsept çok ne yazık ki bilinçaltımıza işlendi. İyi niyetli insanlar, anne babalarımız, toplum tarafından.
Ve tabii değersiz hisseden ve yetersiz hisseden bir insanın geleceği hayal etmesi de aynı şekilde zorlaşıyor. Çünkü kendini göremiyor. Ben değer değilim ki, buna değmem. Ben bunu hak edecek biri değilim diyor bilinçaltı. Ya da ben bunu yaratamam, yetersizim, böyle bir kabiliyetim yok ki benim. Ben çünkü keşfetmemiş kendi güçlerini, kabiliyetlerini, yeteneklerini, arzularını. Orada birçok şey saklı. Ama biz çoğunlukla arzulardan utanmayı öğrendik ve hiçbir zaman onun üzerine gidip onu altındaki cevheri keşfetmeye yönlendirilmedik de, yönelmedik de, yönelmeyi de seçmedik. Ama orada birçok şey var. Yetersiz ve değersiz hisseden insan hayal kurmayı bilmiyor. Geleceği yaratabileceğinin farkında değil. Geleceği hayal kurarak ne istediğinin net, detaylı bir görsel resmini yaparak başlayabileceğinin ve bunun ne kadar güçlü bir adım olabileceğinin farkında değil. Gelin siz yapın. Şimdi şu andan itibaren hayal kurun. Gelecekten ne bekliyorsunuz? Nasıl bir hayat yaşamak istiyorsunuz? Hayatınızda kimler olsun istiyorsunuz? Neyle uğraşmak istiyorsunuz? Nasıl para kazanmak? Daha da önemlisi nasıl fayda yaratmak? Bakın buradaki en önemli konu o. Yani sadece kendimize değil çevremize fayda yaratmak, hizmet etmek. Nasıl hizmet edebilirim? Gelecekte kendimi nasıl hizmet ederek görüyorum? Çünkü var, yani hepimizde bir hizmet yeteneği var. Birbirimize destek olmak için biz geldik. Biz sosyal varlıklarız. Biz iletişim içinde olmayı seven, başka türlü yaşamayı bilmeyen varlıklarız. Bunları güçlendirecek olsaydım ben gelecekte kendimi o topluma nasıl hizmet ederken görürdüm. Bütün bunları detaylandırmak, inanarak kalpten hayaller kurmak çok önemli, çok değerli. Çünkü bu çekim yasasıyla kendi frekansımız aynı frekanstaki olguları da hayatımıza çekiyor. Bu kendimize şifa vermek için de geçerli. Aynı şekilde istediğimiz hayatın şekillenmesini bugün başlatmak için de geçerli. O yüzden bunu hiç unutmayın. Geleceği tahmin etmenin yolu gücünüzü elinize alarak onu yaratmaktan geçer. Yaratın ya, neden tahmin etmeye çalışıyorsunuz? Neden başkalarına soruyorsunuz? Böyle bir şeye ihtiyaç yok. Geleceğinizi yaratın. Bu güç hepimizde var. Kullanılmayı bekliyor. Geçmişi bırakın. O oldu bitti. Ondan öğrenin. Onun görevi o. O çok büyük bir öğretmen. Ve ondan elde ettiğiniz tecrübeyle ve bunun içinde bir daha yapmamanız gerekenler de var. Belki de çoğunlukla ama önemli değil. Önemli olan öğreneceğinizi öğrenin ve geçmişi bırakın. Çünkü o fonksiyonunu yerine getirdi. Artık başka hiçbir fonksiyonu yok. Ve geleceğe pozitif bir bakış açısıyla ne istediğinizin farkına vararak Kendi özelliklerinizin, kendi farklılıklarınızın diğerlerine göre farkına vararak küçük küçük adımlarla kurduğunuz hayale yönelik, bunları beslemek de çok önemli. Tabii hayali bir sonraki adımda beslemek, küçük adımlarla besleyerek arzu ettiğiniz yaşama doğru adımlar atın. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgiler.